Bedirhan'a atabiliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Asaf var. Merhaba Asaf. Merhaba Asaf. Nasılsın? Arkadaşlar bugün Asaf'la bir oyun oynayacağız. Tabii ki de hiçbir şey yok arkadaşlar ya. Vallahi yok. Bildiğiniz yok yani. Hiçbir harita yok. Ne oynayacağız biz?
Tamam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Asaf'dan evine dü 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 dü.
Beren gel başlayak.
Başlayak. Bir gram atlayak. Arkadaşlar adamlar çok geliyor bunu ya. No.
Dur bir oyundan çıkıp gireyim, ne
Arkadaşlar bu Asaf yine oyundan çıkıp gelecek. Var ya ben de Asaf'ın
Beren bence sen de çıkıp gir. Ne söyleme.
Asaf'ın kendisi çok kötü arkadaşlar ama işlemleri çok iyidir.
Yani kızlar
Bize de var mı yerim anne?
oyun oynayacağız. Erkekler de iş yapacak.
Oh oh yanda.
Lan siz
Oynayınca aklıma geliyor. Ama böyle değil.
Bak 0 0 en iyi anlas. Maçlar 930 130.
Bak benimki bu kadar. Seninki de bu kadar.
Beren bak. Şöhret 20 215, ilerleme 500 545 65, öğler 105 335, sosyal 85 300 340, genel 60 200.
Babası telefonunu verecek mi Medine'ye?
Yani benim kazanan.
Bir de ben Beran.
Ben ama inerken kaykay istiyorum.
<clears throat> Beran bir de ben Apo'ya bakayım. Apo'yla kim daha yüksek? Ben mi Apo mu? Dur nereden bak karşılaştırırız. Ay! Bedirhan yine her zamanki gibi Apo'yu da geçmişim. Bak.
Az bile ye.
En iyi anlar 00. Maçlar 940, 930. Şöhret o 205, ben 215. İlerleme ben <clears throat> tabii ki de 550, 565, o 545, öğeler
O benim. O bana ait.
Ay yemezler, yemezler.
Bediran bak. Öğeler 330, 330, 335, sosyal 445, 340, genel 200, 260.
Arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi çıldıracağım, bu ne? Tamam yeter be. Asla bak ben inerken kaykay istiyorum, kaykay.
Ne?
Asaf abi aldı mı VS kartı?
Yok. Alamadım.
Abi abime de
Tamam derim. Belki alabilir.
VS kartım var mı diye.
Ben belki derim.
Varsa VS yaparız.
Hadi anneciğim sen hadi çabuk.
Beran onda bir günlük sınırsız var.
Bakayım Asaf'ın da ne kadar ödevi var.
Bak ekonomistleri arttırmaya başladı.
Aha. Yendim. Yendim.
Asaf'ın mı?
Yendim.
Ne derim sana?
Yendim. Yendim.
Gizli faiz arttırdı.
Yendim.
Hümeyra'yı da mı yendin?
Evet.
Gizli faiz arttırdı.
Apo'yu da yendim.
Niye gizli? Mevduatlar şeye eşitlerse doları. Desin ya ben faiz arttırmayayım.
Şimdi bakayım Bediran.
Ya faizi belki yüzde Belki de arttırdığı faizi de sen bilmiyorsun.
Bediran bakayım Eymen'i geçmiş miyimdir?
Yani 1 puan, 2 puan, 5 puan değil.
Eymen'i yener miyim?
En az %10, %15.
Yenersin be.
Yani
Hadi.
Yenemez.
öyle bir faiz arttırdı.
Şaka. Çocuk.
Yenmişim.
Lan.
Şu an paranı bankaya yatırıyorsun ya, aylık yıllık %15 veriyor sana banka.
Eymen'i de yenmişim.
Aylık ne düşüyordu?
Abimin arkadaş yok.
1-1,5.
Bediran.
Aylık 1-1,5 faiz veriyor sana da. Eğer dolar aylık %10 getiri yaparsa %8,5 daha sana faiz verecek.
Bakayım abimi yenmiş miyim? Yenmiş miyimdir?
Yani 200 milyara aylık 20 milyar para verecek banka sana.
Bediran, abimi yenmiş miyimdir?
Yenmemişsindir.
Yani faiz arttırmam dedi ya,
Yine bir yendim.
Lan niye sen yeniyorsun?
tarihin en büyük faiz arttırımı bu.
Bir de Yusuf abime bakayım.
Onu da sen yendin.
Ama ne zaman faiz arttırıyor?
Bakayım.
Bana bak.
<clears throat> Evet, bunu da ben yendim.
Sana soru var.
Bir de şeye bak.
Ne?
Bana.
Apo'nun diğer Leo Hes.
Öyle.
Apo'nun diğer hesabına bakayım ben.
Bak.
Her şey haberlerde sadece haber al, gerek yok.
Apo'nun diğer hesabı. Aha.
Belki parçasını alayım ama yoksa
Bu.
Yine sen yendin.
Bakıyorum.
artsın, bak önemli değil.
Evet, yine ben. <clears throat> Beran bir de senin eski hesabına bak, şu TSB61 ama yeni TS. Bak seninki böyle ama bak bu böyle TSB61.
Önemli değil. Önemli olan alabilme imkanım var.
<clears throat> Başarımlar.
Bitti.
Yendim. Tabii yendim.
Lan.
Bak 0 15 5 0 0 0
Ama benim de var elimde.
Lan bu çocuk ya.
0.
Çok ama bir de benim
Ve
Aha.
bu
tamam da ben sana dedim ki o seni ilgilendirmiyor.
bir şey diyeyim mi? Bir de neye bak söyleyeyim mi?
Neye?
Şu anda ben 10 bin lirayı nereden bulup vereceğim?
Benim TSB 61 hesabımdan bir öncekine bak.
Varsa senden al, ben sana vereyim taksit taksit. Sen peşin al, ben sana taksit taksit vereyim onu.
Muhammed Yaylı mı?
Var mı imkanı?
Aha bir de kendi Leo, kendi diğer hesabımla karşılaşayım.
Ya o zaman tamam olma işte, o dediğim gibi olma.
Yine yendim. Bedirhan ama bak diğer hesabımda bu vardı. Bu araba.
Asfa benim Muhammed Yaylı hesabıma bak bir
O abi.
He.
de. Asfa bir de benim Muhammed Yaylı hesabıma bak.
Benim belki bu hesap yenersin.
Kaç kişi dedi sana geçiyor?
Bakalım kim yenmiş Muhammed Yaylı hesabımda.
Tatil.
Muhammed Yaylı hesabına mı bakıyorsun?
Bak bak. Doğru.
Bir.
Bakacağım şimdi.
Bir de Asaf abi.
En iyi.
Asaf abi.
Şöhret ne?
Şöhret bilmiyorum ama.
Asaf abi. Bir de benim Muhammed Yaylı hesabıma bak.
Özel sosyal ögeler.
Yani.
Bakalım.